Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kasa videosu çekeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Alışverişe geldim. Hemen şimdi ben ve arkadaşlarım için bir şeyler almalıyım. Hemen şu sepetler çıkarayım. Evet, sepeti çıkardım. Şimdi biraz ürün alalım. Evet, bir tane nugget alalım. Bir tane mısır gevreği alalım. Şunları bir şuraya götürelim. Sepetimizi de alalım. Hop. Marketin mini oyuncağını acaba nasıl götüreceğiz? Yumurta. Bayılırım. Hadi şimdi de marketin mini oyuncağını götürelim. Şu oyuncağı da götürelim. O zaman kasiyer, hadi bak şunların fiyatına. Evet, hepsini teker teker tartıyoruz. No, lütfen çekilin. Hop. Evet, o zaman hepsini kasadan geçirelim. Hepsi toplam 500 TL. Kart lütfen. Kart lütfen. Teşekkürler. Evet. Benim karnım acıktı ve beslenme saati. O yüzden kendime biraz atıştırmalık alacağım. Hemen şu sepeti alalım. Sonuçta okul kantinleri çok ucuz oluyor. Harçlıklarımla mısır gevreği, nugget bir de yumurta alacağım. Şunu şuraya koyalım. Mısır gevreğimizi de koyalım. Şu koyalım. Tavuk yapmak için onu pişirmek lazım. O yüzden tavuk almıyorum. Oyuncağa da hiç gerek yok. Karnım aç benim. Kantinci. Hadi. Kantinci. Hadi bakalım.
Şunları yaptım. Fışt. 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 Hepsi toplam 100 lira. Ay yanlış söyledim. Hepsi 101 lira. Alın bakalım. 101 lira. Teşekkürler. Ben gidiyorum o zaman. Görüşürüz. Oh be. Ne güzel kalmadı. Zır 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 zır. Aa, telefon çalıyor. Alo. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Süper Xmlorms Market. Ben buradaki her şeyi istiyorum. Ay her şeyi istemiyorum. Ben mısır gevreği istiyorum. Nugget istiyorum. Yumurta istiyorum. Tavuk istiyorum. Çocuğum için oyuncak istiyorum. Maça gidecek bir çocuğum var. Bir de onun için top istiyorum. Bir de biz tatile gideceğiz. Stop istiyorum. Evet. Oho. O zaman hadi bakalım. Şundan istedi. Bundan istedi. Bundan istedi. Bundan istedi. Mini oyuncak. Top istedi. Bir de şu toptan istedi. Hepsini götürelim. Ama bunu hesaplayamıyorum. O yüzden hemen şuradan yapalım. Bu kaç liraydı? 10 lira. Bu 100. Bu 500. 1000.
Patates neredeydi ki?
Bu 1000 mi 100 mü? Doğru ya, bu 1000'di. Muz da istemiş. Tam muzunuzu da gönderdik. Bu top 10.000.
Almadık ya ama.
Şu yumurta 800. Tavuk ve 600.
Ama işin enteresan tarafı arabada
Şu tavuk 600. Şu oyuncak Lan ya top 10.000 değil, 1000 1000. Pardon ya. Karıştı. Şu oyuncak 400. Şu oyuncak 300. Tamam. Hepsi toplam 9 5000 lira. Hemen kredi kartından çekiyoruz. Şşt. Zar zor zar. Alo. Hırsızlık yapılıyor. Hırsızı hemen yakalayın. Hı. Gel buraya hırsız. Tamamdır. Hırsızı da yakaladık. Hırsız da gitti. Gel kardeşim, hadi gidelim. Fil Necati ister her şeyi. Canan paraşütü. Biz her şeyden istiyoruz. Tamam ama yarım saat uğraşacağız. Yeter ki bize her şeyi verin. Her şey challenge yapıyoruz. Şimdi de hesaplayalım. Şu 5 lira, şu 10 lira. Toplam. Çok pahalı işte, size en iyisi çeşitli paralar verin. Tamam. Al bakalım kasiyer. Güzel. Şunları şuraya yerleştirelim hepsini. Altın bile vermişsiniz. Güzel. Kredi kartı bile verdiniz. Çok güzel. Artık bu marketin yeni sahibi sizsiniz. Yok artık, gerçek para mısınız? Artık bu marketin sahibi sizlersiniz. Tebrikler.